Everything good. <laughs> I'm really happy to be here at the Fener. This pre-season was good for us now. We start really good. Of course, it's <laughs> difficult. It's just start, but we keep it going and we go so far this season.
Şu ana kadar her şeyin iyi gittiğini, her şeyin yoluna gittiğini söyleyebilirim. Burada Fenerbahçe'de olmaktan dolayı gerçekten çok mutluyum. Sezon öncesi çalışmalarımızın da gayet iyi ilerlediğini söylemek istiyorum. Her şey yolunda, güzel gidiyor. İyi başladık antrenmanlarımıza. Tabii ki de sezon öncesi antrenmanları daima zorludur. Çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Sezon içerisinde tabii ki bu çalışmalarımızın karşılığını almak istiyoruz.
Yes, everyone knows about the Jose. He's really amazing guy, amazing coach. So, of course, he loves to joke, but at the time to work, we work hard, we work well, and everyone show desire inside the pitch, on the train, on the games. And that's it is important for our squad, for our group, for the rest of the season. We need to show desire, we need to show passion for to play on this club. So Mourinho has a face to desire. He wants to win every time. So we have a lot of players like this as well. So it's important for the group, and we need to keep on this for the rest of the season.
Herkes Jose Mourinho'yu çok iyi bir şekilde tanıyordur, öyle düşünüyorum. Kendisi harika birisi, harika bir teknik adam. Tabii ki de şakalaşmayı, şaka yapmayı sever. Ama iş zamanı geldiğinde herkesten verimlilik ister, iyi çalışma ister. Herkes de bu noktada istekli. Takım arkadaşlarım da gayet istekliler. Hem antrenmanlarda hem de maçta bu istekliliği göstermeye çalışıyoruz. Bu takım açısından da bana göre çok önemli bir unsur. Çünkü sezon içerisinde de bu istekliliği, bu istekli halimizi devam ettirmeli. Bunu göstermemiz gerekiyor. Tutkuyla beraber, tutkulu bir şekilde işimizi yapmamız gerekiyor. Jose Mourinho'yu tanıyorsunuz. Söylediğim gibi kendisi her zaman galip gelmek isteyen birisidir. Her zaman kazanmak isteyen birisidir. Takım içerisinde böyle çok fazla oyuncu var. Bu mentaliteye sahip çok fazla oyuncu var. Tabii ki de takım için çok önemli. Elbette bizim de bu şekilde devam etmemiz gerekiyor sezon içerisinde.
I think every players play for national team are great. They are really well. We know this difficult about the Euro. It's so difficult, but they do really well. They show patience. They show desire.
And I just say congrats for the every players, principally for the players play with us in Fenerbahçe. They are really great, really good. So of course, <laughs> yesterday we
Couldn't watch.
couldn't watch the game, but we, como é, nós falamos, nós desejamos que ele ganhasse.
We wish that they will win.
We wish that they win that game yesterday. Unfortunately, they don't win, but they are really good. I hope they come back strong, and the next Euro they go more far.
Bana göre Türk milli takımındaki her oyuncu harika bir iş çıkardı. Gerçekten muazzam oynadılar. İyi olduklarını söylemem gerekiyor. Tabii ki Avrupa Şampiyonası zor bir şampiyona. Ama yine tekrar ediyorum, gerçekten büyük bir iş çıkardılar. Büyük bir tutku gösterdiler ve sahada ellerinden gelenin en iyisini ortaya koydular. Ben bu anlamda her oyuncuyu, Türk milli takımındaki her oyuncuyu tebrik ediyorum. Tabii ki öncelikle takım arkadaşlarımı da tebrik etmem gerekiyor. Onlar da gerçekten çok büyük iş çıkardılar. İyi bir performans ortaya koydular. Dün maçı izleyemedik. Bir hazırlık maçımız vardı. Elbette ki Türk milli takımının kazanmasını isterdik ama maalesef bu gerçekleşmedi. Ama netice olarak iyi iş çıkardıklarını düşünüyorum. Umarım güçlü bir şekilde dönerler ve bir sonraki turnuvada çok daha ileriye giderler.
New player arrive, fire it. <laughs> So it's a joke we do at the dressing room, but now I come back, I'm Fred again. <laughs> But yeah, Mourinho knows about the young players. We have some good players here, a good squad. Of course, we will come more players, but now in this time, the young players doing well, they training well, and Mourinho knows about the me, about the us. But I think, of course, some players will help us, will training, playing games. So we just need the old players just need to help the young players do the right things, because if they have confidence, will good for us.
Evet, yeni bir oyuncu takıma katıldı. Fred. Şaka bir tarafa, tabii ki soyunma odasında böyle bir durum cereyan etti. Ama tekrar gerçek Fred olarak ben buradayım. Tabii ki Mourinho genç oyuncuları iyi bir şekilde takip ediyor. Onları tanıyor ve takım içerisinde gerçekten bu anlamda iyi oyuncular, kaliteli oyuncular mevcut. Elbette daha fazla oyuncu da takıma katılabilir gelecekte. Ama gençlerin bu anlamda bu sezon öncesi kampında iyi antrenmanlar çıkardıklarını, iyi işler yaptıklarını söyleyebilirim. Zaten Jose Mourinho da onları iyi bir şekilde takip ediyor. Bence gençler de aynı zamanda hem antrenman yapmaktan hem de maçlarda oynamaktan mutlular. Hocamızın da ben memnun olduğunu düşünüyorum onlardan.
Tecrübeli oyuncuların bana göre genç oyunculara yardımcı olması gerekiyor. Hatalarını düzeltmesi adına, daha iyi olabilmeleri adına. Çünkü özgüven inşa ederlerse bu noktada, biz de bu noktada yardımcı olabilirsek onlar açısından gerçekten verimli olacaktır.